Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çalışanlara kolay gelsin. İstirahat edenlere iyi tatiller. Allah iyilik ve sağlık versin. Bizler de iyiyiz. İyi olduğumuz gibi işte böyle bir video çektik. Sizlerle paylaşalım diye istedik. İnşallah videomdan zevk alırsınız, memnun kalırsınız. Biz işte bir akrabanın bahçesine gittik. Oradan çektim ben bunu. Muğla'dan. Kendim yerim dediğim gibi İzmir Kemalpaşa'da. Biz şimdi Muğla'da olduğumuz için buraya böyle gittik. Böyle yeşilliği de görünce de dedim bir video çekeyim, paylaşayım dedim. İnşallah memnun kalırsınız. Abone olmayı ve beğenme, beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ya, I P olursa da I P'ye basarsanız da ve videolar ön sayfa sıralara geçecek ve daha fazla kitleye ulaşacak. Fazla kitleye ulaştığı zaman da gördü, biz de abonemiz çoğalacak. Yani her abone bizim için bir iyidir. Şimdi sekiz yüz on beş abonem var. bin aboneye geçmemiz lazım. Ben de o bin aboneye geçtiğimiz zaman az bir az çok reklam paylarından bir kazanç elde edeceğiz. Kazanç et, elde ettiğim zaman daha fazla yerlere gidip daha fazla videoda çekip paylaşım yapabiliriz. Şey, biz emekli olduğumuz için bütçe kısıtlı geliyor. Fazla bir yere gidemiyoruz. İşte bu akraba serada dikmiş biber, salatalık, domates. Domatesler çiçekliler. Öyle köy tavukları var.
Gel. Gel oğlum.
Anne o ekmek arası gibiden alacağım.
Gel annem.
Ben gitmedim, anneannem karnımı doyuracak.
Olur. Tavuğu yaptım bak.
İki sene önce benim de vardı böyle bir tavuklarım. İzmir'dekine. İşte buraya Muğla'ya geleyim diye sattım. Dönüş yaparsam yine tavuk yapacağım. Yemekten sonra. Bu da benim torunum Yiğit Efe. Yokuş yukarı topa vuruyor, top kendinden geliyor yani yalnız başına oynuyor. Arkadaşı yoktu orada. Olmadığı için de yalnız oynuyor. Bahariye olduğu için her taraflar yemyeşil. Ağaçlar yapraklandı.
Dilber şu pembe, şu pembeci.
Asmalar yapraklandı. Her taraf yeşillikler. Burada da kurt tavuk var. Civcivleri küçük. İşte çok sevimliler, küçükken sevimli oluyorlar. Her şeyin küçüğü sevimli.
Burada bir siyah kurt tavuk. Bunların civcivleri biraz daha büyümüş.
Anne beni bekle.
Bekle bekle.